Modal kumaştan ikili takımımız. Bu takımın kesimine ben bayıldım. Çok modern, çok şık bir havası var. Üstü böyle bir tık daha kısa siviti. Şöyle bel boy olarak geçer, elli santim. Pantolon harem pantolon, şalvar pantolon da deniliyor bunlara. Şöyle paçaları pensli, bacağı uzun, baseni ince gösteriyor. Muhteşem, konforlu, enfes bir ikili takım. Hem de böyle ayrı ayrı da kombinleyebilirsiniz bu arada. Özellikle ben pantolonlarını her sezon dolabıma stoklarım, çok rahat kullanımı. Şimdi modal kumaş asla iç göstermeyen, likralı, pamuklanmayan böyle enfes bir kumaştır. Şöyle pensini yakınlaşmışken göstereyim. Diz yeri popo izi yapmaz, terletmez, rahatsız etmez. Böyle lüks markaların ürünlerinde kullandığı bir kumaş türü. Asla pişman etmez aldığınıza. Takımımın üç tane bedeni var. Benim üzerimdeki şu an small beden rahat kalıptır. Hani böyle bir tık oversize bir kalıbı var. Bunu bilerek beden tercih edin. Biz normalde small bedeni otuz sekiz kırka, medium kırk iki kırk dörde, large'da kırk altı kırk sekiz beden öneriyoruz.